Merhabalar sevgili gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diyor ki katılarla genleşme alakalı sorularımızı, genleşme ile ilgili sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Şekildeki düzgün türdeş levhanın sıcaklığı birazcık daha arttırılırsa X ve Y uzunlukları ile alfa açısı için ne söylenebilir diyor. Şimdi X'in uzunluğu ne yaptı? Genleştiği için arttı. Y'ninki ne yaptı? Arttı. Dolayısıyla X'in uzunluğu artar. Y'ninki de artar ama alfa açısı bu tip sorularda sevgili gençler değişmez. Çünkü aynı oranda uzadığı için, aynı oranda genleşme olduğu için alfa açısı ne yapmayacaktır sevgili gençler? Değişmeyecektir. Evet, 2 numaralı sorumuza bakalım şimdi. 2 numaralı sorumuz şu şekilde. Elektrik tellerinin yazın uzayarak gevşediğini, kışın da kısalarak gerildiğini biliyoruz diyor. Buna göre elektrik tellerinin direklere bağlanması konusunda öne sürülen önermelerden hangileri tutarsızdır? Yazın çok sıcak bir günde gergin olarak bağlanmalı. Yazın çok sıcak bir günde gergin olarak bağlarsan kış geldiği zaman ne olacak? Daha da çok gerilecek, değil mi? Daha da çok gerilecek. Kışın ne yapacak? Gerilme artacak. Bu çok mantıksız olur. Kışın çok soğuk bir günde gergin olarak bağlanmalı. Evet, kışın soğuk bir günde gergin olarak bağlarsan yazın ne yapacak? Genleşme etkisiyle bir miktar genleşecek ve tel rahatlayabilir. Bu olur yani. Sonbaharda ılık bir günde gevşek olarak bağlanmalıdır. Sonbahar, bu da olabilir. Aynısında benzer bir mantık. Ama birinci önerme tamamen yanlış. Üçüncü sorumuz şu şekilde diyor ki şekil 1'de birbirine perçinli KLM metal çubukları oda sıcaklığındadır. Çubukları eşit miktarda artırılan sıcaklıkları eşit miktarda artırılan çubuklar şekil 2'deki gibi ne yapıyorlarmış? Bükülüyorlarmış. Buna göre diyor KLM'nin diyor genleşme katsayıları nasıldır diyor. Bu tip sorularda parçalayarak düşünmek mantıklı. L ve K'yı düşünürsen K ne yapmış? Daha fazla genleşmiş. Buna ben 3 alfa dedim. L'ye 2 alfa dedim. Tamam mı? L içeride kaldı. K daha fazla genleştiği için K'nın genleşme miktarı ne dedim? 3 alfa dedim. Güzel. Geldik M ile K'yı kıyaslarsak. M ile K'yı kıyaslarsak. M ile K'yı kıyasladığın zaman şurada M ve K'yı kıyasladığın M ne yapmış? Daha fazla genleşmiş K'ya göre. Demek ki M'nin genleşme katsayısı K'ya göre daha fazla. Ben ne demiştim? K'ya 3 alfa demiştim. O zaman buna ne diyeyim sevgili gençler? 4 alfa diyeyim. Dolayısıyla M büyüktür, K büyüktür, M büyüktür, K büyüktür, L olarak ne yapacaktır? Karşımıza çıkacaktır. 4 numaralı soruya bakarsak eğer diyor ki şekil 1'deki K ve L metal çubukları ısıtı yalıtılmış ortamda sürtünmesiz zeminde üst üste konulunca denge durumları şekil 2'deki gibi oluyor diyor.
Tamam mı? Şekil 1'deki K ve L metal çubukları ısıca yalıtılmış ortamda sürtünmesiz zeminde üst üste konulunca denge durumları şekil 2'deki gibi oluyor. Tamam. Hangileri diyor doğru olabilir diyor. K'nın ne diyor? K'nın genleşme katsayıları L'ninkinden büyüktür. Tabii ki K daha fazla genleştiği için bu doğru olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. L'nin genleşme katsayısı K'nınkinden büyüktür. Şimdi K ne yaptı? K ne yaptı? Isı aldı. L'de ne yaptı? Isı verdi. Genleşme şimdi üst üste konuluyor bu şekilde oluyor ama hangileri doğru olabilir noktasındayız değil mi? Bak. Peki K'nın mesela genleşme katsayılarını karşılaştırmak, peki mesela L'nin genleşme katsayısı K'dan büyüktür noktası olabilir. Bak bu da olabilir. Neden söyleyeyim? Çünkü üst üste konulunca sıcaklık artışı gibi bir şeyden bahsetmemiş bana. Tamam mı? İlk sıcaklıklarını yani şeylerini bilmiyoruz. Dolayısıyla bu da olabilir. Yani olabilir noktasında bunda bir sıkıntı yok. K'nın ilk sıcaklığı L'ninkinden yüksektir demiş. Şimdi bir dakika. K'nın ilk sıcaklığı L'ninkinden yüksektir. Peki K ne yapmış? K'nın ilk sıcaklığı L'ninkinden yüksek olsaydı, mesela daha yüksek olsaydı L'ye ısı verecekti. Isı verdiği zaman L daha uzun olacaktı. Bu olmadı. TL büyüktür TK olabilir mi? Olabilir. Çünkü ne yapmış? L büyüktür K. Olabilecek noktası bu. Çünkü neden? K daha fazla uzamış dikkat ederseniz. Tamam mı? Dolayısıyla K ısı aldığı için uzamış, L ısı verdiği için kısalmış. Çünkü değil mi? Buraya o şekilde notumu yazmışım. Genleşme katsayılarını tabii karşılaştıramayız. Çünkü burada tam olarak yani L'ninki de K'nınkinden büyüktür. K'nınki de L'ninkinden büyüktür diyebiliriz. Ama K'nın ısı aldığı kesin. Çünkü daha uzamış. Belki de eşit de olabilir. Onu da söyleyeyim ben size. Eşit olsa çünkü L ısı verecek. Bu da olabilir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 çok temiz olur sevgili gençler. Gelelim 5 numaralı soruya. 5 numaralı soru şu şekilde. K ve L silindirleri özdeştir diyor. Tamam. Bir ucu duvara sabitlenmiş metal çubuk ne yapılıyormuş? Isıtılıyormuş. Buna göre diyor yukarıdakilerden hangileri diyor doğrudur diyor. K ve L arasındaki D uzaklığı artar demiş. Evet, bunu ben bir önceki videolarda da bahsetmiştim. K'nın temas ettiği yer bak kısa, L'nin temas ettiği yer daha uzun. Dolayısıyla bu mantıktan yola çıkarsak ısıtıldığında L'nin yani daha fazla uzayacaktır. L'ye temas eden kısım daha fazla uzayacaktır.
Çünkü neden? Delta L eşittir L0 çarpı alfa çarpı delta T demiştir. İlk boy uzunsa genleşme miktarı sevgili gençler ne olacaktır? Daha fazla olacaktır. Dolayısıyla L'deki daha fazla uzadığı için K ileri doğru hareket edecek. L de ileri doğru hareket edecek, tamam mı? Aradaki mesafe artacaktır. K ve L arasındaki mesafe artacaktır. Çünkü yine söylüyorum, L'nin temas ettiği çubuk daha uzun. Daha uzun olduğu için daha çok genleşecek. K'nın temas ettiği çubuk, şöyle lazerle göstereyim, daha kısa, daha kısa olduğu için daha az genleşecek. Çünkü genleşme sevgili gençler ifade gereği ilk boya bağlıdır. Çok klas sorular bakın bunlar. Gerçekten çok çok güzel sorular diyorum. K ve L'nin tur sayıları eşittir demiş. Bu mantıkla K ve L'nin tur sayıları eşit olmaz. Yine söylüyorum, L'nin temas ettiği çubuğun boyu uzun olduğu için L ne yapacak? Yani o çubuk daha fazla genleşecek. L'ye daha fazla tur attıracak. K'nın temas ettiği çubuk peki? K'nın temas ettiği şuradaki çubuk daha kısa olduğu için daha az genleşecek, daha az tur attıracak. Dolayısıyla tur sayıları eşit olmaz. Çok aslında üst düzey bir soru bu. Zor bir soru ama güzel bir soru. Çözmemiz de çok iyi oldu. Ve biraz önce bahsettiğim gibi L'nin devir sayısı K'nın devir sayısından sevgili gençler ne olacaktır? Çok olacaktır. Çünkü L'ye temas eden çubuk daha uzun, daha fazla genleşir. Daha fazla genleştiği için de tur sayısı fazla olur. K'ya temas eden çubuk kısa, daha az genleşir. Daha az genleştiği için de tur sayısı az olur. Anlaşıyoruzdur diye düşünüyorum. Yine şuraya yazıyorum. Delta L eşittir alfa çarpı delta T. Dolayısıyla ilk boya bağlıdır. İlk boy uzunsa genleşme miktarı da ne olacaktır? Uzun olacaktır. Gelelim 6 numaralı soruya. 6 numaralı sorumuz şu şekilde. Şekilde verilen içi dolu X metal çubuğu oda sıcaklığında Y metal halkasından az bir sürtünme ile geçebiliyormuş. Tamam, bu çubuk Y'nin içerisinden ne yapabiliyor? Çok rahat bir şekilde, yani az bir sürtünmeyle şöyle geçebiliyor. X çubuğu. Y'de bir halka. Metaller eşit miktarda soğutulduğunda, soğutuyormuşuz bak bu arada. Metaller eşit miktarda soğutulduğunda X diyor Y'den geçemiyor diyor. X diyor Y'den geçemiyor diyor. Tamam. Hangileri doğrudur diyor. X çubuğunun yapıldığı maddenin genleşme katsayısı Y halkasının genleşme katsayısından büyüktür diyor. Şimdi geçemediğine göre Y daha fazla büzüşmüş. Yani bunun tam tersi bir durum söz konusu abi. Y daha fazla büzüşmüş. Yani X halkasının yapıldığı maddenin genleşme katsayısı Y halkasının, hayır, tam tersi. Y halkasının genleşme katsayısı X'ten daha büyük olacaktır. Dolayısıyla bu ne olacaktır? Sevgili gençler, yanlış olacaktır. Geldim ikinci öncüle. Y'nin genleşme katsayısı diyor X'ten büyüktür diyor. Evet, tam bahsettiğimiz şey değil mi? Y daha fazla büzüşmüş. Daha fazla büzüşmüş. Soğutulduğunda daha fazla Büzüştüğüne göre genleşme katsayısı X'e göre daha fazla. Dolayısıyla bu öncül doğru olacaktır. X çubuğu Y halkası içerisindeyken ortam soğutulursa, X çubuğu diyor, Y halka içerisindeyken ortam soğutulursa X iyice sıkışır diyor. Tabii ki içerideyken, değil mi? Şöyle mesela bunun çubuk içeride, Y'nin genleşme katsayısı büyük olduğu için Y daha fazla sıkışacak. Genleşme katsayısı büyük olan soğutulduğunda daha fazla sıkışır. Dolayısıyla ne yapacak? Çubuğu sıkıştıracak ve çıkamayacak. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak sevgili gençler. Evet, son sorulara doğru geliyoruz. Şekildeki aynı ortamdaki KLM metal çubukları başka bir ortama götürülüp yeterince bekletildiğinde ortamda ne diyor? Boylardaki uzama miktarları aynı oluyormuş. Bak, yeterince bekletildiğinde boylardaki uzama miktarları aynı oluyormuş. Peki bu nasıl olabilir? Demek ki K'nın genleşme katsayısı L'ninkinden büyük, o da büyüktür. Nedir? M'ninkinden. Çünkü K daha fazla ne yapmış? Isı aldı. Isı aldığı için genleşme katsayısı büyük olduğu için aradaki farkı kapatabilmek için daha fazla uzadı. L'miz K'ya göre daha az oldu. Yani cevabımız sevgili gençler Bursa oldu. Evet, bir sonraki soru şöyle. Şekildeki aynı maddeden yapılmış olan, tamam, aynı ortamdaki kare levhaların içerilerinde diyor R yarıçaplı dairesel boşluklar vardır diyor. Şeklimiz karşımızda. Tamam. Bu kara levhalar daha sıcak ortamlara götürülürse diyor. Bu kara levhalar daha sıcak ortamlara götürülürse boşluktaki son yarıçapları R1, R2, R3 nasıl olur diyor. Tamam mı? Aradaki şeyler ne olur diyor. Boşluktaki boşluklar aynı büyüklükte olduğundan aynı miktarlarda uzarlar. Tamam mı? Buradaki genleşme boşlukların şeyleri önemli. Boşluklar aynı büyüklükte oldukları için de aynı miktarlarda uzayacaklardır. Bu tip sorularda bu şekilde ve yarıçapları eşit olacaktır sevgili gençler. Geldik 9 numaralı soruya. Diyor ki şekilde son soru, bu videodaki son sorumuz ve yine Çap Yayınlarına ve MK Tasarım'a teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Sorumuza geçiyoruz. Şekilde verilen X ve Y metal çubuklarının uzama miktarları, uzama katsayıları alfa X alfa Y'dir diyor. Alfa X alfa Y'den neymiş? Büyükmüş. İşlemlerden hangileri yapılırsa X ve Y'nin boyları eşitlenebilir diyor. Şimdi X'in genleşme katsayısı 2 alfa dedim. Y'den neymiş? Büyükmüş. O zaman X ve Y'yi ısıtırsam bu olay olur mu? Evet olur. Çünkü X ne yapacaktır? Daha fazla uzayacak Y'ye göre ve bu olay gerçekleşecektir. X'i ısıtıp Y'yi soğutursan yine boyları eşitlenebilir. Çünkü X'i ısıtırsan boyu uzar, Y'yi soğutursan boyu kısalır. Dolayısıyla bu da olur.
Y'yi ısıtıp X'i soğutursan olur mu? Y'yi ısıtıp olmaz. O zaman aradaki fark ne yapar? Artar. Y'yi ısıtırsan X'i soğutursan aradaki fark artacaktır. Bu şık olmayacaktır. Dolayısıyla cevabımız sevgili gençler 1 ve 2 olarak karşımıza çıkacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sevgilerimizi sunuyoruz. Kanalımızı beğenip takip etmenizi diliyoruz. Hoşça kalın.